Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Hepinize hayırlı günler. Son getirilen G S R iki yani Genel Güvenlik Yönetmeliği iki kurallarını artık hepiniz biliyorsunuz. Olmazsa olmaz bazı maddeler var. O maddeleri karşılamayan araçlar satışa çıkamayacak, trafiğe çıkamayacak. Bunların içerisinde bir madde var ki oldukça etkileyici. Nedir o? Araçlarda artık her anı kaydeden, hem sesli hem de görsel olarak kaydeden bir kara kutunun zorunlu olması. Bu muhteşem bir şey çünkü yeni araçlarda artık otomobilin başına bir şey geldiğinde, herhangi bir kaza anında suçun kimde olduğu, sorumluluğun aslında kime yüklenmesi gerektiği soruları bu kayıtlar sayesinde cevap bulacak. Ancak eski araçlarda maalesef böyle bir sistem yok. Peki eski araçlar hiçbir zaman böyle bir özelliğe sahip olamayacaklar mı? Cevap veriyorum. Elbette hayır. Arkadaşlar bugün sizlere şaka gibi bir üründen bahsedeceğim. Hani Tesla'larda araç park halindeyken bile olan biteni kaydetme özelliği var ya, hani hepimizin hayalini kurduğu, keşke benim aracımda da böyle bir özellik olsa da ah işte geçen gün şurayı çizmişlerdi, kimin yaptığını bir görebilsem dediğimiz. İşte bu ürün aracınızı güvenlik konusunda adeta bir Tesla'ya çeviriyor. Araç park halindeyken bile, siz araçta yokken, araç çalışmıyorken bile etrafında olan biteni bu sistem kayıt altına alıyor. Diyelim ki aracınızı birisi çizdi ya da birisi aracınıza vurdu ve kaçtı hiçbir şey söylemeden, hiçbir haber not bırakmadan. İşte bu ürün sayesinde bunların hepsini kaydedebilecek ve görebileceksiniz. Yani siz araçta yokken aracınızın başına bir şey geldiğinde kimden hesap soracağınızı bu sistem sayesinde bileceksiniz. Sistem dediğim şey aslında bir güvenlik kamerası, araç içi kayıt kamerası. Ancak bunun özellikleri çok çok farklı. Bazen ben de bazı ürünleri görüyorsunuz ve diyorsunuz ki ya kardeşim şu ürünün linkini koy da biz de faydalanalım. Ama ben o ürünleri sizlere reklam amaçlı anlatmadığım için link koymayı akıl edemiyorum. Daha doğrusu koymak da istemiyorum. Ancak bugün gerçekten sizlere linkini vere vere, canı gönülden reklamını yapa yapa muhteşem bir kayıt cihazı tanıtacağım arkadaşlar. Linkini de açıklamaya koyacağım. Videonun sonunda eğer kafanıza yatarsa almak isteyenler oradan tıklayıp ürünü alabilecekler. Şu an elimde görmüş olduğunuz ürün bir araç içi video kayıt kamerası. Ama öyle normal sıradan bir video kayıt kamerası değil arkadaşlar. İnanın eğer öyle olsaydı, diğer markaların sattığı gibi sıradan bir ürün olsaydı ben bu ürünü sizlere alın diye ısrarla video çekip reklam yaparcasına anlatmazdım. Videonun başında söyledim ya, G S R iki yönetmeliğinde artık araçlarda bir kara kutu olmak zorunda diye. İşte bu ürün adeta sizin kara kutunuz olacak. Farkında olmadan hayatınıza girecek tüm sürprizlere karşı bu ürün sayesinde her şeye hazırlıklı olacaksınız. Gelin önce ürünün kutusundan neler çıkıyor, paket içerisinde neler var bunları bir görelim. Sonrasında da can alıcı en muhteşem özelliklerini sizlere aktarayım. Küçük bir koli içerisinde ulaştırılıyor ürün size ve içinden iki farklı paket çıkıyor. Bunların küçük olanı aslında bu kameranın, bu sistemin alameti farikası olan radar sensörüne sahip mekanizmayı içinde barındıran küçük paket. Bunu hemen bir açayım sizlere göstereyim arkadaşlar. Şöyle bakın.
Şu gördüğünüz sistem bir radar sistemi. Bunun neler yaptığını az sonra sizlere aktaracağım. Şimdilik şöyle kalsın. Ve tabii ki doğal olarak bununla birlikte araca bağlantı kabloları küçük olan paketin içinden çıkıyor. Ve geldik ana kutumuza. İşte başrol oyuncumuz bu. D D P A I N beş Dual çift kamera. Paketi açtığımızda karşımıza önce şöyle bir siyah zarf çıkıyor. Oldukça şık bu arada. İçinden de doğal olarak kullanım kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. N beş Dual'in kullanım kılavuzu, ama bunun yanında bununla birlikte hem kameraların üzerinde gelen bantlar hem de onlara bir de ekstra olarak olur da oradan çıkartıp başka yere takmak isterseniz diye yeniden kullanılması adına yedek bantlar geliyor. Bu arada arkadaşlar kullanım kılavuzunun içerisindeki kare koddan uygulamayı indireceğiz. Onu da unutmayın. İsterseniz internet sitesine gidip oradan da kare kodu okutarak uygulamayı indirebilirsiniz App Store'dan. Bu arada hem iOS hem de Android'de uygulaması mevcut. Yani iPhone ya da Android hiç fark etmez. Hangi telefon olursa olsun kullandığınız bu sistemi gönül rahatlığıyla cep telefonunuzdan kontrol edebilir, yönlendirebilirsiniz. Bu kullanma kılavuzu kare kod açısından önemli. Bir daha internet sitesine gitmekle uğraşmayın. Devam ediyoruz. Bağlantı kabloları çıkıyor. Mesela şu anda elimde gördüğünüz ikinci kameranın, arka kameranın uzatma kablosu. Bu bir güç kablosu değil. Bu arka kameraya ön kameradan görüntü alabilmek adına uzatma kablosu. Yanında bir tane güç kablosu çıkıyor. İşte bu kablo isterseniz aracın çakmaklığına bağlayabilirsiniz. İsterseniz direkt yukarıdan aydınlatma bölümünden elektrik alarak kamerayı çalıştırabilirsiniz. Bu kablo o işe yarıyor. Oldukça da uzun ve bana sorarsanız çakmaklıktan evet çok daha basit montajı kendiniz de yapabilirsiniz. Oradan elektrik almak çok daha kolay ama bana sorarsanız arkadaşlar bu ürünün elektriğini yukarıdan alın. Ortalıkta böyle kablo görüntüleriyle, kötü bir görüntüyle uğraşmayın derim ben. Bir de arkadaşlar adamlar bunu da düşünmüşler. Çift çıkışlı olan, çünkü bir tanesi radara alacak gücü, bir tanesi de kameraya alacak elektriği. Bu iki cihazı birden aynı anda çalıştırabilmek adına çift çıkışlı olan çakmaklık çıkışlı şarj kafası da göndermişler arkadaşlar. Bu da gayet güzel. Ve geldik kameralarımıza. İlk olarak arka kamera. Hemen şöyle göstereyim. Bantını çıkartayım üzerinden. Şöyle bir kablo var. Bu işte az önce size söylediğim ön kamerayla gelen kabloya bağlıyor, bağlanıyor, birleşiyor. Arkadaşlar kameramızın açısı yaklaşık olarak bir altmış beş yetmiş derece kadar dönebiliyor. Yani siz bunu bağladıktan sonra, bantladıktan, yapıştırdıktan sonra ya bu görüntü benim hoşuma gitmedi, bunu bir daha geri çekeyim demek zorunda kalmayacaksınız. Buradan çevirerek istediğiniz şekilde istediğiniz görüntü açısını ayarlayabileceksiniz. Bu güzel olmuş. Bunu koyalım ve geldik asıl meseleye. Bizim bütün videomuzun başrol oyuncusu D D P A I N beş Dual kameranın ana karakterine. Arkadaşlar üstünde zaten kendinden yapışkanı geliyor. Üçen bant göndermişler. O güzel. Zaten dedim ya yedeklerinde koymuşlar. Yedeklerden de bulabiliyorsunuz. Hemen şöyle kameranın önünü açalım. Bu siyah bandı buradan kaldıralım. Şu an elimde gördüğünüz kamera dört K yirmi beş kare kayıt yapma özelliğine sahip. yüz kırk derecelik muhteşem geniş bir açısı var. Tıpkı arka kamerada olduğu gibi cama yapıştırdığınızda rahatça ayarlayabilmeniz için şöyle oynar başlıklı bir yapıya sahip.
Bir de montajı kendiniz yapmak, elektriği yukarıdan <laughs> almak isterseniz tornavidayla falan aracınızı çizmeyin diye çok güzel bir aparat göndermişler. Bununla aracın plastik parçalarını birbirinden ayırıp kurulumunuzu kendiniz kolayca yapın diye arkadaşlar. Hemen ara kabloyla bilgisayardan elektrik almak istiyorum. Çünkü kamera ile ilgili sizlere aktarmam gereken şeyler var. Bu kamerada bir ekran yok. Doğal olarak anında görüntüyü alamıyorsunuz bu kameradan. Cep telefonunuzla kullanmak zorundasınız. Ancak araç çalıştığı anda, kamera çalıştığı anda kayda giriyor. Siz kayda girdiğini nasıl anlayacaksınız? Bunları aktarmam için ürüne bir elektrik vermem lazım. Öncesinde üründe neler görüyoruz onları bir sizlere aktarayım. Ön tarafta dört K kayıt yapabilen güzel kameramız var. Ürünün üst tarafında U S B Type-C girişi, güç kablosu için elektrik almak için bir bölüm var. Yanında arka kameraya giden çıkışın olduğu bir bölüm var arkadaşlar. Bunların hemen sağında açma kapama düğmesini yine görüyoruz burada. Alt tarafa indiğimizde kameranın olduğu bölümün sağında hard diske hafıza kartını takabileceğimiz yer var. Bu arada otuz iki gigabayt kendinden hafıza kartı, hafıza desteği var arkadaşlar ama bana sorarsanız muhakkak içerisine en azından altmış dört gigabaytlık bir hafıza kartı takın. Bu alet dört K kayıt yaptığı için çok çabuk dolduruyor ve hepiniz biliyorsunuz ki bunlar yaptıkları kayıtları silerek yeniden kayıt yapıyorlar. Yani diyelim ki bir günlük bir kayıt aldı bu ve hafızası doldu. Siz o bir gün önceki videoları eğer almazsanız içerisinden o en baştan başlayarak tek tek silerek üzerine kaydetmeye devam ediyor. O yüzden hafızasının güçlü olması çok önemli. Bir de lütfen dört K kayıt yapacağı için hafıza kartının yazım kalitesinin de çok yüksek olmasına dikkat edin arkadaşlar. Yine şöyle baktığımızda ürünün alt tarafında hoparlörleri görüyoruz arkadaşlar. Bir de yan tarafında mikrofon var. Gelin şimdi elektrik verelim ürüne. Ürüne elektrik verdiğimizde hemen şu üstten U S B tip C kablomuzu bağlıyoruz. Bağladığımız anda ürün zaten çalışmaya başlıyor. Şu an burada görüyorsunuz kırmızı şekilde yanıyor ledimiz. İngilizce olarak hemen bize bir şeyler söylüyor. İşte hoş geldiniz gibilerinden hafıza kartını takın, telefon bağlantısını yapın gibi şeyler söylüyor ilk kurulum amaçlı. Kurulumu yaptıktan sonra bu arada bu sesleri de istediğiniz gibi uygulamaya girip kapatabiliyorsunuz. Yani her çalıştığında bu sesi duymak istemiyorum derseniz bunları kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben size bunu anlatırken bakın arkadaki led yeşile döndü. Yeşil artık bu ürün sürekli kayıt yapıyor demek. Şu anda kayıt halinde. Buradaki led ışık kırmızıysa başlangıçtaki gibi kayıt yapmıyor demek. Açtığınızda zaten kırmızı olarak geliyor led ışık. Eğer sabit mor olarak yanıyorsa park halinde izleme sistemi devrede demek. Yani araçtan çıkarken buranın sabit mor yandığına dikkat etmeniz gerekiyor. Sabit mavi derseniz de bir yükseltme güncelleme gerektiği anlamına geliyor. Yeşil ışık eğer yanıp sönüyorsa o zaman da bir sıkıntı var, bir durum var. Telefondan uygulamaya girip kamerayı bir kontrol edin demek istiyor. Mavi ışık yanıp sönüyorsa da Bluetooth yönlendirmesinde bir sorun var, onu da kontrol edin diyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz bu led sayesinde bunları görebiliyorsunuz. Ancak benim size önerim sadece yeşili yanmasına dikkat edin. Bir de çıkışta morun yanmasına dikkat edin. Onun haricinde kamera ile ilgili tüm işlerinizi uygulama üzerinden cep telefonunuzdan yapın. Çünkü cep telefonunuzda harika bir ekran karşınıza çıkıyor ki orası da çok çok oyuncaklı bir ekran arkadaşlar ve o oyuncaklar sayesinde araç kullanırken, araç sürerken müthiş keyif alıyorsunuz. Abartmak istemiyorum ama hani aracın hızını gösteriyor, İşte gittiğiniz yolu ne kadar yol yaptığınızı, kaç kilometre hızla gittiğiniz ortalaması gösteriyor. En yüksek hızınızı gösteriyor. Yediğiniz G kuvvetini gösteriyor. Böyle güzel özellikleri de var. Ne kadar gerçekçidir inanın bilmiyorum ama bu radar sistemini koydularsa içine muhakkak bu da oldukça gerçekçidir arkadaşlar. Bu işi de radar sistemi sayesinde çok güzel bir şekilde hemen hemen doğru verilerle sunuyordur. O S R versiyonu da uygulamaya girdiğinizde karşınıza çıkan güzel özelliklerden bir tanesi. Gelin şimdi sizlere o radar sisteminin nasıl çalıştığını da biraz aktarayım. Şöyle cihazı elime alarak. Bu gördüğünüz küçücük aletin içerisinde yapay zeka destekli bir akıllı radar sensörü var arkadaşlar. Aracınızın etrafını sürekli olarak tarıyor. Bakın buraya dikkat. Sadece yolculuk anında değil, aracınızı park ettiğinizde de bu sistem aracın etrafını taramaya devam ediyor. Aracın arkasına doğru dört metre, öne doğru da üç metrelik anlık izleme kapasitesi var bu radar sensörünün. Ne demek oluyor bu? Yani bu sistem aktifken aracınızın bir bir buçuk metre etrafında olan her şeyi bu sistem anlık olarak görüyor arkadaşlar. Bir de yaklaşık olarak yüz derecelik geniş açısıyla sadece aracın önünü değil hafif yan taraflarını da görüp oralardan da insanlar geçtiğinde ya da oralarda da bir hareket olduğunda devreye girip ne yapıyor biliyor musunuz? Araç çalışmıyorken bile, siz araçta yokken bile, araç kapalıyken bile onar saniyelik video kayıtları alıyor. Ve bu özellik başka hiçbir araç içi kamerada yer almıyor. İşte ben bu yüzden bu kamerayı sizlere sonuna kadar alın diye öneriyorum. Bu ürünü satın alıp aracınıza taktıktan sonra tıpkı Tesla sahipleri gibi aracınız park halindeyken başına bir şey gelirse onun neden kaynaklandığını hiçbir yere gitmeden, hiçbir yerde görüntü kamera aramadan görebileceksiniz. Radar sistemini şimdilik bir kenara bırakalım. Gelin yeniden kameraya geri dönelim. Şimdi normalde bu tarz kameralar sadece güvenlik açısından öndeki aracın plakasını göstersin yeter cinsinden yapıldığından çok da görüntüde kalite beklemek, çok yüksek çözünürlük beklemek pek de mümkün olmuyor. Ancak bu kamera öyle değil arkadaşlar. Bu kamerada önde dört K yirmi beş kare, arkadaysa bin seksen p yani Full H D yirmi beş kare kayıt yapma özelliği var. Yani ne demek bu? Sadece güvenlik açısından değil. Belki siz YouTube'a bir içerik üretmek istiyorsunuz. Belki Instagram'a aracınızla giderken ki yol videolarından kısa kısa bölümler paylaşmak, koymak istiyorsunuz ama kamerayı bir türlü bulamadığınız için ya da cep telefonunuzu oraya sabitlemek hoşunuza gitmediği için bu işi yapamıyorsunuz. İşte bu kamera sayesinde oldukça güzel içerikleri çekimi yapar yapmaz anında uygulama üzerinden telefonunuza indirip hatta o uygulama üzerinden yine montajlayıp YouTube'da, Instagram'da paylaşabilirsiniz. Gece görüş özelliği de var bu kamerada ve bu sayede akşam hava karanlıkken yaptığınız yolculuklarda da çok güzel görüntüler ortaya çıkarabiliyor arkadaşlar. Bir de zaten biliyorsunuz aracınızın farları aydınlatma grubu doğal olarak sizinle birlikte gittiğiniz yeri aydınlattığı için bu kameraya ekstradan yardımcı olup beklediğinizden çok çok yukarıda videolar çekmeyi başarabiliyor. Bu sistemin size bütün detaylarını tek tek anlatıp videoyu sıkıcı hale getirmeyeceğim. En can alıcı, en güzel özelliklerini sizlere aktardım arkadaşlar ki en önemlisi, bir kez daha söylüyorum, araç park halindeyken bile bu sistemin kayıt yapabilmesi. Radar sensörü sayesinde etrafındaki olan biteni her an kontrol edebilmesi. Bunlar gerçekten muhteşem özellikler. dört K kamera kaydı da adeta bal kaymağı olmuş arkadaşlar.
Benden bu kadar arkadaşlar. Ben videoyu burada noktalıyorum. Artık gerisi size kalmış. Eğer bu sistemi, bu güzel ürünü satın almak isterseniz açıklamadaki linke tıklayarak siparişinizi oluşturabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.